X küp artı bir üzeri beş çarpı x kare fonksiyonunun integralini nasıl alırız? Şimdi fonksiyonu tekrar baştan yazalım. X küp artı bir üzeri beş çarpı x kare dx. Fonksiyonun buydu değil mi? Evet. Şimdi burada gidip x küp artı bir üzeri beşi eğer bulursam integrali alabilirim. Ama bu çok zor olur. Böyle bir ifadenin beşinci dereceden üstünü almak çok zor. Ancak şuna dikkat edin. X küp artı birin ben türevini aldığımda burada bir x kare e, çarpanı geliyor. Ve o x kare çarpanı şunu e, yok edebilir. Öyle söyleyeyim ben size. Buradan değişken değiştirme yapmak aklınıza gelmeli. Nasıl yapacağım? X küp artı bire u diyeceğim. Her iki tarafın türevini aldığımda üç x kare dx du'ya eşit gelir. Buradan da ben dx'i eğer yalnız bırakırsam dx eşittir bir bölü üç x kare du gelecek. Şimdi bu ne demek? Ben integralimde dx gördüğüm yere bir bölü üç x kare du yazacağım. X küp artı bir gördüğüm yere de u yazacağım. Buradaki bir bölü üç x karedeki x kare ile şu x kare, gördüğünüz x kare sadeleşir. Dolayısıyla ben integrali rahatça alabilirim bundan sonra. Şimdi tekrar baştan yazıyorum. X küp artı bir yerine u yazacağım. U üzeri beş çarpı x kareyi yine yazıyorum. bir bölü üç x kare du yazıyorum dx yerine de. İşte buradaki dikkat edin, şu x kare ile bu x kare sadeleşir. Sonrasında şurada bir bir bölü üç kaldı ya. Bu sabit çarpan. Sabit çarpanı biz integralde integralin dış kısmına atabiliyoruz. Öyle yapalım. bir bölü üç integral u üzeri beş çarpı du. Üstel fonksiyonumuz var burada şimdi. Üstel fonksiyonun integralini nasıl alırım? Üstümüz beş. bir bölü derim. Üsse bir eklerim. Artı bir. Çarpı yine u üzeri beş. Üstümüze yine bir ekliyorum. Çarpı du. Bu bana ne verdi? bir bölü üç. bir bölü altı u üzeri altı.
Tekrar düzenlediğimde bir bölü üç ile bir bölü altının çarpımı bir bölü on sekiz. U üzeri altı, ben nereye u demiştim? X küp artı bire u demiştim. U üzeri altı yerine x küp artı bir üzeri altı diyorum. Ve benim integralim e, belirsiz integraldi. Belirsiz integralde daima bir sabit çarpan vardır. Onu da ekliyorum. İntegralim sonucu bu olur.